Çok özledik.
Anladığımız kadarıyla pandemide biraz ekonomik sıkıntı yaşamışsınız.
Çok fazla yaşadım. Yani hani
Hatta arabanızı satacak kadar
satmak durumuna gelmiştim ama neyse ki vazgeçtim o kararımdan. Çok şükür. Yani Allah aratmasın, gerçekten aratmasın.
tek kazancınız sahneden oldu o zaman.
Tek kazancım bu. Yani ben başka iş bilmiyorum, şarkı söylemiyorum, ne bileyim bir enstrüman çalmıyorum, kuaförlükten anladığım yok, makyajdan çok iyi anladığım yok. Gerçi kendim yapıyorum ama başkasına yapamam. Elimden başka gelen bir meslek yok. Mesleğim dans etmek. Onu sürdürebildiği kadar sürdürmek istiyorum.
Bir zamanlar daha çok böyle gündemdeydiniz. Ondan sonra böyle bir düşüşe geçtiniz. Bunun nedeni sizce nedir?
Gündemde aslında zaman zaman Türkiye'de gündemde oluyorsun tabii ki de. Ama bir sansasyonel olmuş yani olmam gerekiyor. Yani bir başkasının sevgilisiyle, onunla bununla. Hani anlatabiliyor muyum? Maalesef bizde öyle bir durum var ya. Onu bıraktı, buna gitti. Şimdi ayrıldı, ne çabuk da başkasını buldu diye. Diye. <chuckles> Öyle bir insanız yani. O da merak ediliyor ve okunuyor maalesef. Öyle olması gerekiyor. Ama benim başka bir işim yok. Ben sadece dans ediyorum. Çok sansasyonel bir hayatım yok. Sadece evdeyim. Kedimleyim, köpeğimleyim. Yani
Gündemden düşmenizden işte sansasyonel bir durum olmadığını için düşünüyorsun.
olmadığı için aslında ben çalışıyorum.
O zaman yapmamız gerekiyor böyle algılayalım o zaman. Neden yapmıyoruz?
Evet, niye yapmıyorum?
Neden yapmıyoruz?
Çünkü yok, hayatım öyle değil. Ya bir Madonna'yı dans ettim. Hani o top oldu. Ya şimdi aslında şöyle küçük sırlar vereyim size. Biliyorsunuz Simge'yle çok güzel bir şey yapacağız. Tekrar konseri olacak Simge'nin. Çok güzel şovlar bekliyor. Harbiden.
İbrahim Bey hiç arayıp sordu mu pandemi sürecinde hiç size hani herhangi bir yardım,
Ya konuştuk arada, mesajlaştık. O bana oryantal videoları gönderiyor. Bak bu nasıl dans etmiş, şu nasıl dans etmiş diye. Öyle bir şey var aramızda ama yok öyle ekonomide hayır.
ekonomi destekledim destekte işte de destekte bulunmadı.
Yok yani ay nasıl olacak ki? Zaten kimse de yok. Sadece ben değil yani hepimiz, herkes bu süreci yaşadı.